Gladyatör dövüşleri ve Kolezyum kültürü. Roma İmparatorluğu'nda gladyatör dövüşleri halkın büyük ilgisini çeken kanlı ve heyecan verici bir eğlence biçimiydi. Milattan önce iki yüz altmış dört yılında başlayan bu gösteriler, özellikle milattan önce birinci yüzyıldan itibaren imparatorların halkın desteğini kazanmak için kullandığı büyük bir propaganda aracı haline geldi. Kolezyum, kan ve eğlencenin merkezi. Milattan sonra seksen yılında açılan Kolezyum, Roma'nın en büyük amfitiyatrosuydu ve yaklaşık elli bin seyirci kapasitesine sahipti. Burada sadece gladyatör dövüşleri değil, vahşi hayvan avları, deniz savaşlarının taklitleri, naumakia ve infazlar da gerçekleştirilirdi. Halk bu gösterilere ücretsiz olarak katılırdı ve imparator, ekmek ve sirk politikasıyla halkın desteğini kazanmaya çalışırdı.